Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Yusuf. Bugün sizlerle birlikte kankamın benden istediği My Supermarket Simulator oynayacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Game Ebeveyn Fan kanalına abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Hadi oyuna başlayalım. Adam elmaları. Elmaları diz. Sonrasında at. Ve fiyat belirle. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şöyle bir doksana satalım biz elmaları. Şimdi dükkanımızı açıyoruz. Evet. Ve ilk müşterimiz gelsin bakalım. Hoş geldiniz ablacığım. Toplam yedi altmış. Hoş geldiniz Drakula abicim. Drakula'ya mı benziyorsun sen? Yok. Kurt adama benziyorsun sen aynı. Sen de geç gözlüklü kardeş. Öğrencisin herhalde. Sana yüzde otuz beş öğrenci zammı yapabilirim. Şimdi bundan kaç almam lazım? İstediğim kadar mı? İki bundan alayım. İki bundan alayım. İki bundan, iki bundan alayım. Tamam, bütün parayı harcadım vallahi. Hı, geldiler. Bu da üç lira olsun. Tamam, bu da üç lira. La bir durun durun, girmeyin dükkana. Dur. Aç kutuyu. At bunu da. Sonra bu neydi? Kahve. Bu oyunda kahve aşırı satılıyor. Dört buçuk. Bu da dört buçuk olsun. Tamam, at bunu da. Şimdi elmaları da dizelim.
Evet, bunu da böyle. Tamam, şimdi bunu da çöpe atıyorum. Evet, dükkanımızı açabiliriz. kırk yedi. Git kafana vururum hadi. Ne kızıyor? Aa, fazla vermişim ya para. Tamam. Şimdi oldu. Hey, seviye iki. Oo, bu bayağı bir şey almış. Ürün lisansı satın alacaksam raf da lazım. Nereye dizeceğim yeni ürünleri? Almasam müşteri gelmeyecek mi ya? Bir dakika, şurada basket sahası vardı. Girebiliyor muyduk buraya ya? Bakayım. Seviye beşte açılıyormuş burası. Neyse, biz dükkanımıza gidelim. Kasada müşteri bekliyor. Geldim geldim. kırk sekiz on. Şimdi hile zamanı. Bir dakika, ben reklam izleyip geleceğim parayı artırmak için. Evet arkadaşlar, baya bir reklam izledikten sonra tekrar geldim ve iki yüz elli dokuz dolar param var. Şimdi buradan bunu alıyoruz ve mobilya alacağız. iki yüz de buna vereceğim. Sonra ürünlerde ne varmış? Şekerden bir, bundan bir, bundan bir, bundan bir, bundan bir. iki yüz doksan bir oldu. Neyse, ben bir iki reklam daha izleyeyim geleyim o zaman. Evet, şimdi yeterli param oldu. Satın al dedim. Tamam, bunlar da gelsin şimdi. kırk, altmış. sekiz, elli beş.
altı yirmi. dokuz nokta kırk ve evet. Şimdi yeni bir bölüm. Oo, ne kadar şey gerektiriyor ya. Bir dakika. Şu rafı şimdi aç. Şuradan başlatalım bence. Burası güzel. Şöyle tamam. Bu da bunun yanında olsun. Alamıyorum, bir dakika. Heh. Mükemmel oldu. Tamam, şimdi bir tane de şeyden alacağım. Ee, gevrek. Tamam. Üçüncü seviye.
Bir spora yetişeceğim mi?
Yedi buçuk. Evet, günü bitireceğiz ama günü bitirmeden önce bir şuraları dizelim.
Sen fişne suyu verir mi? Şeftali verir mi şeftali? Hı?
Kahve alalım. Bu da gelsin. Uf, Allah'ım ya Rabbi ya. Evet. Bu neydi? Bu makarna galiba. İtalyan makarnası. Bu da bir buçuk olsun. Tamam, bu da bir buçuk. Dur, iptal et. Ha. Ayçiçek yağı.
Başka şey var, o da çayla içeceğiz sonra.
Bu da dört lira olsun. O şeker güzel. Şekerin fiyatı da iki olsun. üç buraya, beş tane de buraya ve full oldu ya. Full çok güzel. Şimdi bu da çay. Çay da beş lira. Bu neydi? Bu da un. Şimdilik bu bir kenarda dursun. Şöyle burada. Bir tane elma alacağım.
Elma da gelsin. Uf, seksen beş kaldı ya enerji. Evet, bunu da at burada. Tamam, günü bitir. Bugün üç yüz lira zarardayız ama olsun. Sonuçta reklam izledik. Mağazayı aç. Kasiyer alabiliyor muyuz ya? Bu mu? onuncu seviye diyor. Hmm. altı yüz diyorsun da bende o kadar para yok. Dur şimdi bekle. Geçelim kasaya, müşterileri bekleyelim. Ya da dur, kasada durmayalım, gezelim. Oo, iki tane kahve aldı. on altı yetmiş beş. yirmi otuz beş elli.
Ama bilerek durma.
yirmi beş elli. Ne kadar yağ almış bu ya. yirmi beş elli iyi tuttu. Evet, bunu da atabiliriz. Portakal alalım bir tane de. iki nokta dörtmüş. İyi, ucuz.
Bitti mi yemekleri? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet, bunu da atalım. yirmi otuz beş. on. yirmi otuz beş dokuz.
Dörtlü dörtlü de.
sekiz doksan beş. Oo, bir şeyler azalıyor. Kahve mesela. Kahve, gevrek. Tamam, Da arttım. Ee, tamam. Kasaya bakalım.
Ben bu sırada getireceğim asla bilmiyorum.
Dokuz buçuk. Hey, seviye dört.
Ahmet düzgün konuş.
Bir, ha, şurası boş kaldı artık, buraya un koyabiliriz.
Sıraya koyar.
iki lira bu da. At bunu da, tamam. Şimdi bir dakika. Reklam izleyip geleceğim. Bir yükseltme var çünkü burada. Neredeydi o? Şura, şu muydu? Bir yerde vardı ya nakit. Ha, genişletme açmak lazım. Da şu an dükkan boyutu bize yeterli. Bunu kapat. Ne almamız lazım? Çay, şeker, makarna. Şeker aldım. Çay aldım. Ee, bir de makarna. Buzdolabı ne kadar? Buzdolabına şu an için sadece su satabiliriz. iki yüz elliymiş. Param yetmiyor. altmış yedi kaldı enerjim. Ben bunu video dışında oynayıp bitir, e, biriktireceğim. En sevmediğim, illa içinde bir tane kalacak üründen. At bunu da. Tamam. yirmi altı. on beş, altmış beş.
Siyah değil.
İki buçuk. Elma almak istiyorum. Bir tane elma. altmış beş tane. Evet, dükkanı aç. Bunda bir tane çay var. Bunda da bir tane makarna var. Burası ne ya? O Atari salonu. Seviye yedide açılıyormuş.
Çay da yapacağım mı sonra?
Neydi? Makarna mıydı? Atalım. on üç buçuk. Ah be, on kuruş fazla verdim. üç yirmi beş. beş altı. Gün bitti.
Hı? Sen hiç doymuyorsun. Sözde vallahi senin yemeğini.
otuz buçuk.
Sakın yemekleri yürütme, tamam mı? Ama herkes hoşuna şey aldı mı gelin.
Bir tane kahve alacağım.
Ben de aldım.
Bir tane yağ almak lazım. Bir kahve. Bir tane yağ.
Ya ayran vardı, siz ayran içmiş, içmişsiniz vardı.
Bir de portakal.
Sedoş değil, Sedoş odaya değil, yok ona bir şey içer. Fark etmez. Sedoş, Sedoş, Sedoş,
Evet. Şimdi lisans ne varmış başka? Hmm, iki yüze bu lisans var. O zaman arkadaşlar bekleyin. Ben bayağı bir reklam izleyeyim. Şöyle şuradan. Neredeydi? Ha. Şuradan reklam izleyeyim geleyim. Yeni bir lisans açayım ve raf da satın alayım. Ve evet arkadaşlar, uzun bir reklam izlemeden sonra geldim ve sekiz yüz yetmiş dolar para biriktirdim.
Yani bebekler için mama var, minnoş var. Ee,
Şimdi yapacağımız şey
şey var, Beyzade var.
bunu ve bunu almak olacak.
Çok güzel kediler, Bombik Cinali var. İsim koydum hepsine.
Umarım umarım yeterli olur paramız.
Bu meyve suyu süt değil, aslında süt değil. Bir dakika.
Ya da küçük raf al.
Bu meyve suyu fışkırdı, meyve suyu.
Bir bakayım kaç tane şeyim var.
Hah.
dört. O zaman küçük raf alayım.
Sen yedin mi?
Buzdolabı al.
Aha bak burada, Da iyi. Ekmek de iyi.
Bunu da satın aldım.
Hı.
Ürünlere bakalım şimdi.
Ne bileyim, ayaklarını da batırmış sanki.
bir, iki, üç, dört tane bundan.
Yusuf. Yusuf meyve suyunla bebek al Yusuf.
Bundan bir, iki tane meyve suyu, bir tane de su alayım. Evet.
Neymiş?
Ve üç yüz dolarda param var. Şimdi
Sedoş biraz üşümüş de sonra sen gelince de ben odadayken Sedoş'un kızmasın tamam.
evet, bütün siparişlerimiz geldi. Şimdi bu da burada durabilir. Şu an için burası iyidir buna. Tamam. Şimdi bu neymiş? Ekmek. Aa, raf almadım. Raf almayı unuttum. Tekli raf satın al. Gel bakayım buraya.
Tamam.
Evet, şimdi ekmek. Ekmeğimizin fiyatı üç lira. Meyve suyumuz. Bu da iki altmış beş. Sonra at bunu. Neymiş? Bu da meyve suyu.
Sedoş o da senin nasibin.
Meyve suyu bayağı satıldığı için iki tane aldım.
Bir tane kalmış. Gel Gördün onlara da verdim. Sen kızım.
Süt.
İyi.
üç yirmi beşte sütün fiyatı.
Getireceğim getireceğim bir dur.
Hmm,
Sedoş bir dakika.
Suyumuzun fiyatı iki dolar. Bu neymiş? Fıstık ezmesi. Bu da üç buçuk. Reçel. İki buçuk da bunun fiyatı. Ve bu da kakaolu fındık kreması. Bu da dört lira. Evet, bunu da dizdikten sonra tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle günü bitir diyelim.
yüz bakiyem kaldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve oynamamı istediğiniz yorum oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşürüz.